Sensin de rekabetin, çekişmenin bol olduğu salı gününde değerlendirme zamanı. Efendim enteresan bir gün. Saçlardan obje istedik. Yaratıcılıklarını sergilemelerini bekliyoruz. Bakalım nasıl makyajlarla, kıyafetlerle tamamladılar. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Merakla bekliyoruz. O zaman ilk olarak Aytekin ve Dilek'in takım arkadaşı Banu gelsin. Bunlar hep şovun bir parçası. Zannetmeyin ki başka sebeple. Devam. O zaman Engin ve Koray'ın takım arkadaşı Özlem gelsin.
Aslan be. Yürü.
Harikasın.
Bravo be.
Kaan ve Türkan'ın takım arkadaşı Gizem gelsin. Ve son olarak Tayfun ve Serap'ın takım arkadaşı Çiğdem gelsin.
Aa, artistliğe bak.
Bravo.
Çiğdem, nasıl hissediyorsun kendini? Hava nasıl orada?
Simleri yedim ya yaşayacak mıyım diye düşünüyorum.
Oo, simde yedin. Mis.
Vallahi. Tayfun nasıl duruyorum, duramadım.
Canım harikulade görünüyorsun. Harikulade.
Harikasın.
Evet. Başını biraz öne eğebilirsin.
Wow.
Öne doğru, bana doğru. Evet.
Yine şovunuzu yaptınız. Dedim bir abajur yapıyorlar ama yani.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.